Roma Cumhuriyeti, Milattan önce beş yüz dokuz ile M yirmi yedi yılları arasında varlık göstermiş olup, Roma'nın monarşiden cumhuriyetçi bir hükümet biçimine geçişini temsil eden kritik bir dönemi işaret eder. Bu dönemde Roma küçük bir şehir devleti olmaktan antik dünyanın en büyük imparatorluklarından birine dönüşmüştür. Roma Cumhuriyeti, karmaşık siyasi yapıları, etkili liderlerin yükselip düşmesi ve Roma'nın Akdeniz boyunca artan etkisiyle karakterize edilmiştir. Kuruluş ve ilk yıllar Roma Cumhuriyeti, Milattan önce beş yüz dokuzda son Roma kralı Tarquinius Superbus'un devrilmesiyle başlamıştır. Efsaneye göre monarşi, kralın oğlu Sextus Tarquinius'un soylu bir kadın olan Lucretia'ya karşı işlediği bir suçun ardından soyluların monarşiyi sona erdirip yerine seçilmiş yetkililerden oluşan bir hükümet kurma amacını güttükleri bir isyan başlatmasıyla yerini cumhuriyetçi bir hükümete bırakmıştır. Bu, cumhuriyetin temelini atmış ve Romalılar bir daha asla kral istememeye yemin etmişlerdir. Cumhuriyetin ilk yılları Roma aristokrasisinin, yani patrisyenlerin gücünü pekiştirmeye yönelikti. Aynı zamanda halkın, plebler olarak bilinen sıradan insanların siyasi hakları genişletiliyordu. Başlangıçta konsüllere danışmanlık yapan bir kurula hizmet eden Senato'nun kuruluşu, önümüzdeki yüzyıllarda evrilecek olan siyasi sistemin başlangıcını işaret etmiştir. Siyasi yapı Roma Cumhuriyeti, herhangi bir birey veya grubun fazla güç elde etmesini engellemeyi amaçlayan bir denim ve denge sistemiyle yönetiliyordu. Roma hükümetinin önemli pozisyonları yıllık olarak seçilen ve yürütme yetkilerine sahip olan konsüllerdi. Her yıl iki konsül seçilirdi, böylece güç tek bir kişide yoğunlaşmazdı. Bu konsüller askeri, idari ve hukuki konularda yetkiye sahipti, ancak sadece bir yıl görev yapabilme sınırlamaları vardı. Roma aristokrasisinden oluşan Senato, Cumhuriyet'in bir başka önemli kurumu idi. Başlangıçta danışmanlık yetkileri olan Senato, zamanla Roma siyaseti üzerinde baskın bir güç haline gelmiştir. Senatörler, dış politika, maliye ve diğer yetkililerin atanması konularında kararlar almakla sorumluydular. Senato teknik olarak yasama organı olmasa da Roma politikasını şekillendirmedeki etkisi büyüktü. Halk meclisleri Roma siyasi sisteminin başka bir önemli öğesiydi. Bu meclisler Roma vatandaşlarının yasaları oylamalarına ve magistratları seçmelerine olanak tanıyordu. Ancak nüfusun büyük bir kısmını oluşturan plebler başlangıçta meclislerde çok az bir güce sahipti. Zamanla plebler kendi liderlerini seçme hakkı gibi daha fazla hak için mücadele etti ve kazandı. Bu liderlere tribün denir ve bu kişiler konsüllerin veya diğer magistratların halkı zarara uğratacak eylemlerini vetme yetkisine sahipti.
Sınıflar arası çatışma. Roma Cumhuriyeti'nin tarihi, patrisyenler ve plebler arasındaki süregeldi çatışma ile şekillendi. Buna sınıflar arası çatışma denir. Başlangıçta patrisyenler çoğunlukla siyasi ve sosyal gücü elinde bulundururken, plebler hükümette çok az etkiye sahipti. Bu eşitsizlik sık sık sosyal ve politik gerilimlere yol açtı. Plebler daha fazla hak ve temsil talep ettiler ve zamanla bir dizi reform kazandılar. Plebler için ilk büyük zafer M Ö beş. Yüzyılın başında plebler için seçilen bir pozisyon olan tribünlük makamının kurulmasıyla geldi. Bu tribünler, plebler tarafından seçilir ve magistratların veya senatonun adaletsiz gördükleri eylemlerini veto etme yetkisine sahipti. Ayrıca plebler, Roma vatandaşları için geçerli olan yazılı bir yasa seti olan on iki levha ile hukuka erişim kazandılar. Bu, plebler için haklarını daha iyi anlamalarını ve savunmalarını sağladı. Zamanla plebler yüksek siyasi makamlar, örneğin konsül gibi siyasi haklar kazandılar. Milattan önce üçüncü yüzyıla gelindiğinde patrisyenler ve plebler arasındaki ayrım büyük ölçüde kaybolmuştu ve siyasi sistem daha kapsayıcı hale gelmişti. Bu, Cumhuriyet'in istikrarını sağlamış ve Roma'nın genişlemesinin devamını mümkün kılmıştır. Genişleme ve askeri başarı, Cumhuriyet döneminde Roma'nın askeri gücü, güce yükselmesinde merkezi bir rol oynamıştır. Başlangıçta Roma'nın ordusu, lejyonlarda hizmet vermek zorunda olan vatandaş askerlerinden oluşuyordu. Bu askerler, Roma'nın komşu toprakları fethetmesini ve etkisini genişletmesini sağlayacak kadar disiplinli ve etkili bir savaş gücü oluşturmuşlardır. Cumhuriyet'in ilk büyük seferlerinden biri Roma'nın İtalya'yı fethetmesiydi. Milattan önce dördüncü yüzyılın ortalarına gelindiğinde Roma, İtalya'daki birçok komşusunu yenmiş ve İtalya Yarımadası'nın büyük bir kısmı üzerinde kontrol sağlamıştı. Bu genişleme, Roma'nın fethedilen halklara vatandaşlık verme politikasının etkisiyle daha da kolaylaşmıştı. İtalya'daki halklara kısmi veya tam vatandaşlık sunarak Roma yeni toprakları fethedip sadakat oluşturmuş ve dış tehditlere karşı bir tampon bölge oluşturmuştur. Roma'nın askeri başarısı sadece İtalya ile sınırlı kalmamıştır. Milattan önce üçüncü ve ikinci yüzyıllarda Roma dış düşmanlara karşı bir dizi savaş yapmıştır. Bunlar arasında Kartaca'ya karşı yapılan Pön Savaşları da vardır. Pön Savaşları, Roma'nın Akdeniz'deki egemenliğini pekiştirmede kritik bir rol oynamıştır. Bu savaşların en ünlüsü Milattan önce iki yüz on sekiz iki yüz bir yılları arasındaki İkinci Pön Savaşı'dır.
Burada Kartacalılardan Hannibal, Alp dağlarını geçip birkaç savaşta Romalıları yenmiştir. Ancak Roma sonunda zafer kazanmış ve komutanlar Scipio Africanus gibi liderlerin önderliğinde bu savaşları kazanmıştır. Mentü örnekli yüz kırk dokuz yüz kırk altı yıllarında gerçekleşen üçüncü Pön Savaşı'nın sonucunda Kartaca şehri tamamen yok olmuş ve Roma Batı Akdeniz üzerindeki egemenliğini pekiştirmiştir. Roma'nın Pön Savaşlarındaki zaferi, Roma'nın bölgesel bir güçten imparatorluk gücüne dönüşümünün başlangıcını işaret etmiştir. Cumhuriyet, Akdeniz boyunca topraklarını genişletmiş ve İspanya, Kuzey Afrika, Yunanistan ve Anadolu'da eyaletler kurmuştur. Roma'nın toprakları büyüdükçe zenginliği ve etkisi de artmış. Ancak bu genişleme fethedilen halkların yönetimi, yeni toprakların entegrasyonu ve zenginle fakir arasındaki sosyal eşitsizlik gibi zorlukları da beraberinde getirmiştir. Aa, sosyal ve ekonomik eşitsizlik Roma İmparatorluğu genişledikçe elitlerinin zenginliği de arttı. Ancak bu zenginlik eşit şekilde paylaşılmadı ve zengin ile fakir arasındaki uçurum daha da büyüdü. Zengin toprak sahipleri ve aristokratlardan oluşan elit sınıf büyük ölçüde toprakları ve ekonomiyi kontrol ediyordu. Bu arada özellikle fakir olan birçok Roma vatandaşı geçimlerini sağlamakta zorluk çekiyordu. Bu eşitsizlik toplumsal huzursuzluklara yol açtı ve geç Roma döneminde çeşitli reform hareketleri ortaya çıktı. En ünlü reformculardan biri Tiberius ve Gaius Gracchus adındaki Gracchus kardeşlerdi. Fakirlere toprak dağıtmayı ve diğer sosyal reformları uygulamayı denediler. Ancak çabaları elit sınıfın direnişiyle karşılaştı. Her iki kardeş de nihayetinde suikaste uğrayarak yönetici sınıf ile halk arasında yaşanan gerilimi gözler önüne serdi. Elitlerin artan zenginliği aynı zamanda askeri zaferlerini siyasi güce dönüştürerek siyasi iktidar elde edebilen güçlü askeri generallerin yükselmesine katkıda bulundu. Marius, Sulla, Pompey ve Julius Caesar gibi generaller ordularını siyasi makamları güvence altına almak ve senatonun otoritesine meydan okumak için kullandılar. Bu şekilde askeri gücün bireysel generallerin ellerinde yoğunlaşması nihayetinde Cumhuriyet'in çöküşüne yol açtı. Cumhuriyet'in çöküşü. Roma Cumhuriyeti'nin son yılları siyasi istikrarsızlık, iç savaşlar ve Roma siyaseti üzerinde egemenlik kurmaya çalışan güçlü bireylerin yükselmesiyle karakterize edildi. Gaul'daki fetihleriyle ün kazanan bir askeri general olan Julius Caesar bu dönemde merkezi bir rol oynadı. M Ö kırk dokuzda Caesar ordusuyla Rubicon Nehri'ni geçti ve senatoya karşı çıkarak iç savaş başlattı. Caesar'ın iç savaşta kazandığı zafer, onu ömür boyu diktatör yaparak Cumhuriyet'in hükümet sistemini fiilen sona erdirdi.
Caesar'ın M Ö kırk dörtte bir grup senatör tarafından suikaste uğraması, Cumhuriyeti yeniden kurmadı. Aksine daha fazla çatışmaya yol açtı. Caesar'ın evlatlık halefi Octavian sonunda gücünü kazandı ve yirmi yedide M Ö Augustus olarak tanındı. Roma Cumhuriyeti'nin resmi olarak sona erdiğini ve Roma İmparatorluğu'nun başladığını işaret etti. A. Roma Cumhuriyeti'nin düşüşüne rağmen Batı siyaset düşüncesi ve kurumları üzerinde kalıcı bir miras bıraktı. Kontrol ve denetleme sistemleri, karmaşık hükümet yapısı ve yurttaşlık görevine verdiği önem, modern demokratik sistemlerin gelişimini etkiledi. Cumhuriyet'in askeri başarıları ve toprak genişlemesi Roma İmparatorluğu'nun temellerini attı ve Roma İmparatorluğu yüzyıllar boyunca Akdeniz dünyasına egemen oldu. Sonuç olarak Roma Cumhuriyeti dinamik ve karmaşık bir siyasi varlık olarak Roma ve Batı dünyasının tarihini şekillendirdi. Yükselişi, genişlemesi ve nihai çöküşü, yönetim zorlukları, siyasi yozlaşmanın tehlikeleri ve gücün dengesini korumanın önemine dair değerli dersler sunmaktadır.